Herkese merhabalar arkadaşlar. Kısa bir şeyden sonra geldim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun videolar karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Kırtasiyeden aldığım ürünlere bakıyorum. Ee, videoya geçmeden önce like ve abone olmayı unutmayın ki bu videonun uzun videoların devamı gelsin. Şimdi ilk e, iki tane şey aldım. Bir tanesini asıl almak istediğim o şeydi. Onu da aldım. E, bir de arkadaşlar cool lime'lı maden suyu, yani cool lime'lı soda. Bunun tadına bakalım. Açtım ama içmedim. E, ben biraz kötü gibi ya. Onun üzerinden yedi buçuk falan verin. Neden? Çünkü gazı bir kötü geldi. İşte cool lime alın. E, dökün. Üstüne de maden suyu. Tamam, aynısı. İlk ürünümüz çıkarttım bu. Fitiz. Fitiz'den bir beslenme kabı. Benim beslenme kabım kırıldığı için aldık. Şunu çıkartalım. Bence gayet kullanışlı. Bunu da yıktım. Böyle çıkarttım. Çatal ve bıçağı daha büyük bence. Böyle çatal ve bıçakları var. Çok güzel bence ya. Ben bayıldım. Bir de iki kapaklı gördüğünüz gibi. Üstte meyve ya da yemek. Altta da şey koyabilirsiniz. Arkadaşım aradı. Şimdi Allah. Geldim. Fotoğraf çekiyor ya. Neyse kapatalım. Allah. Çatal ve bıçak. Ay çatal ve bıçak diyorum ben artık yeter. Çatal ve kaşık. Aa, sinirim bozdu çatal ve bıçak kelimesi. Kenara alalım ve asıl. Hmm. Yasaklı kelime işte. Ay, hep istemiştim. O bantlıymış ve bantı çıkmış. Neyse açalım. Heh, buradan açılıyor. Yoksa buldum ya. Allah ay şuradan bantlı var. Bantı varmış yani şu kenarda. Hmm. Şey sökülmüş ama şu köşede var ama. Alamadım. Hı, aldım. Çıkıyor mu? Çıktı. Açalım. Ay böyle değil, şöyle kaldır kaldır. Ay, yanlış açmıştım. Ha, işte hep istiyordum.
Saat ay şeyi de var. Çok güzel. Zili var. Allah düştü telefon. Ay ay ay. Oh, cam şişe düşüyordu. Heh, şöyle koydum. Bakın. Hmm. Zili bozuk zillerden. Zil. Ne? Ha, B falan var. Böyle rüya aksak. Ay bir dakika. Allah'ım inşallah bir yanlışlık olmamıştır. Kendime bir panik oldum. Neden böyle? Hayır. Yanlış oyunu almadım değil mi? Ne olur yanlış oyun olmasın. <laughs> Ağlamak istiyorum. Bir dakika. Benim istediğim oyuna benziyor mu? Hayır yok yok tamam istediğim oyunmuş. Ha, tamam çok iyi tamam tamam. Ay ben bu oyunu nasıl böyle bilmiyordum. Arkadaşlar evet benim istediğim oyun, benim istediğim oyun türü de var. Farklı oyun, oyunları da var bunun. Çok eğlenceliymiş, sevdim ben. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz, bir videomuzun daha sonuna geldik. Aslında bu çok da hani uzun video sayılmaz. Ama uzun video işte. Evet, bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Şimdi takalım. Bay bay. Allah.